Aslan he.
Kendisine gençler atmış öğrenciler. Biz geldik buraya, benden sonra da.
Yani
Durun ben alayım, durun.
Kimdi o beni getiren?
Getir getir.
Ne bak ya, 50 defa buradan gezdik göremedik.
Yok yok.
Yok yok.
Yok. Abi kafaya biraz su vur. Kafaya su vur biraz. Aysı kendine gelsin şu kadar.
Ben sıkıntı değil, araba buradadır, ben geliyorum. Siz bu işinizi bitirin.
Tamam abi.
Görüşeceğiz.